Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, bacılar, inşallah kısa bir konuya değineyim. Belki kadınların nefsine ağır gelebilir. Fakat bu doğruları da konuşmak gerekiyor. Bacılar, bugün belki de yüzlerce, binlerce aile var. Başlarında kocaları olmayan, kocaları ölmüş ya da boşanmış, dul yaşayan, çocuklarıyla bir başına yaşayan bir sürü aile var. Bu aileler her gün birilerinin kapı, yani gözleri her gün kapıda, birilerinin acaba gelip kirasını mı ödeyecek? Acaba para verecek de ekmek alabilecek mi? Acaba manavdan 2 kilo meyve getirip de acaba çocuklarım yiyebilecek mi diye her gün her gün bunları düşünmek bir kadının en kötü şeyidir yani. En kötü düşüncesidir yani. Bir kadın için gerçekten en kötü şeydir yani. Bu da bu hayatı yaşamak istemiyor. Bu da istemezdi kocasının ölmesini ya da ayrılmasını. Bugün bakın, durumu iyi olan kardeşlere söylüyorum. Bacılar, eşleriniz için söylüyorum. Durumu iyi olan eşleriniz. Bugün ben ikinci evliliği yürütebilirim diyebilecek varsa lütfen bunlara ön ayak olun. Bizzati kendiniz gidin o kadını isteyin. Çocuklarıyla beraber kocanıza isteyin. Ona ikinci eşi kendiniz getirin. Ve bu ecirden faydalanın. Bu hayırdan yararlanın. Bakın, zaman kötü zaman. Kadınlar zinaya düşebilir. Eşleriniz zinaya düşebilir. Bakın, hem zinayı engellemiş olursunuz. Hem kadının da zinasını engellemiş olursunuz. Hem de hayır ve ecir almış olursunuz Allah katında. Allah rızası için söylüyorum size. Gücü nispeti yetiyorsa, erkek diyorsa ben adaleti sağlayabilirim, ben ikinci evliliği yürütebilirim diyorsa, bırakın da bu evliliği yürütsün, ikinci eşliği alsın. Benim tanıdığım öyle kardeşler var. Abi ben yapabilirim ama evden korkuyorum. Evdekinden korkuyorum. Ya izin vermezse? Ya nasıl izin vermezse? İzin vermezse nedir yani? Ya o erkeğin tapusunu mu aldınız siz? Bu adam bu evi geçindirebiliyorum diyorsa, diğerini de geçindirebiliyorum diyorsa, nefsi de bunu istiyorsa bırakın ikinci evliliği yapsın ya.
Adam korkuyor ya, çocuklara gidecek, yok bilmem ne olacak, yok hırgür çıkaracak. Ey kadınlar, Allah'tan korkun. Allah ayette demiyor mu bir dörde kadar yolu var demiyor mu? Adaleti sağlayabilirseniz dörde kadar yolu var demiyor mu? Ey kadınlar, sizin için de hadis var. Diyor ki cehennemde Allah Resulü diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ben de kadınları diyor cehennemde çoklukla gördüm diyor. Peki o kadınlardan biri ya sensen? Ne olacak peki? Allah'tan korkun. Bu tarz şeylerin önünü açın. Erkekleri korkutmayın. Bakın erkekler normalde böyle şeylerden korkmaz ama rezillikten korktukları için bu ikinci evliliği yapmıyor. Yapamıyorlar. Belki de zinaya düşüyordur. Nereden biliyorsunuz? Ya düşmeme ihtimali var mı yani bu zamanda, bu devirde? Mümkün mü? Adamın durumu vardır. Bırak ikinci evliliği yapsın. Hem zinadan kurtulur, hem sen de hayır işlemiş olursun, ecir almış olursun yani. Bakın bu kadınlar gerçekten müzdarip. Bu yetim çocukların başını okşayacak erkekler lazım. Ben öyle kardeşleri biliyorum, durumu gerçekten iyidir. Galericidir veya toptancıdır, ne bileyim hani böyle iş adamıdır, işi gücü yerindedir. Vallahi 4 tane 5 tane aileyi bakacak durumları var. Ya bırakın evlensin, ikinci evliliği yapsın. Adam da istiyor. Hani istemiyor desem neyse de ama istiyor. Siz de buna ön ayak olun ya. Bu size hiç mi ecir lazım değil ya? En son ne zaman sadaka verdiniz? En son hangi ay, hangi sene sadaka verdiniz? Ey kadınlar! Allah Resulü diyor ki kadınları cehennemde çoklukla gördüm diyor. Ya o kadınlardan birisi sizseniz ne olacak? Hiç mi cehennemden korkmuyorsunuz? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz?